Selamlar arkadaşlar, bugün Black Clover videosuyla geldim. Normalde farklı planlarım vardı ama iki konuyu tek bir videoda toplamayı tercih ettim. Bu videoda hem Asta'nın kılıçlarını hem de büyü kitabı olarak geçen Grimoire'dan bahsedeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Black Clover her videosunda söylediğim gibi çizimleri yüzünden çöpe atılan bir anime benim için. Ancak evreni ve konusuyla harika bir shounen. Lafı fazla uzatmadan yakında filmi de geleceği için beklenti bir hayli yüksek. Animenin en önemli iki temel konusunu anlatacağım. Biri Grimoire yani büyü kitapları. Diğeri de Asta'nın animede kullandığı ve her biri farklı yetenekte olan üç kılıcı. Spoiler yiyebilirsiniz, o yüzden dikkat edin. İlk olarak Grimoire'dan bahsedeyim. Grimoire animede her karakterin kendine özgü yetenekler elde etmesini sağlayan ve onlarla doğup onlarla ölen büyü kitapları. Ayrıca yine animede nadiren görünen farklı yonca sayılarına sahip kitaplar da var. Asta'nın Grimoire'i ise beş yapraklı yonca ve şeytanı simgeleyendi. Grimoire günümüzde de var olan kara büyü kitabı. Bir büyücü için gerekli olan her şeyi içinde barındırıyor. Genelde anlaşılması zor olan kitaplar olduğundan ritüelleri de tehlikeli. Günümüzde en ünlü örnekleri Süleyman'ın Büyük Anahtarı ya da diğer adıyla Legamoton, Abramelin, The Grimorium Verum, Grimorium Honorius ve Artabel of Magic'tir. Bunların orijinal resimlerini bulabilir miyim tam olarak emin değilim ama bir şeyler koymuşumdur. Kitapların büyük bir kısmı ruh çağırma, ölmüş melekleri diriltme ve iblisleri kontrol etmek amacıyla yazılmış. Asta'nın beş yapraklı yoncalı Grimoire ise iblislerin anlaşma yaparak dünyaya girebilmesi için vardı. Grimoire kısaca büyü kitaplarına verilen bir isim. Kılıçlarına geldiğimde ise her birini sırasıyla anlatacağım. Asta'nın yeteneği bildiğiniz gibi anti magic, yani kendisinde hiç büyü gücü yok. O yüzden bu şeytana ait kılıçları kullanabiliyor. Kendi Grimoire de bu kılıçları çağırmasını sağlıyor. İlk olarak Demon Slayer Sword kitabını alınca kullanmaya başladığı ilk kılıçtı. Kör bir kılıç diyebilirim çünkü kesmekten çok savurmak ve savunmak için kullanılıyor. Vücudundaki anti-magic'i kılıca aktardığında kenarlarından büyüyen bir hal alıyor. Devasa boyutlara ulaşabiliyor. Bu kılıcın içerisindeki anti-magic'i yine kontrol ederek onu kendine çağırıp kullanabiliyor. Ayrıca uçmasını da bu kılıç sağlıyordu. İkinci sırada Demon Dweller Sword var. Bu kılıç çok daha ufak ama daha güçlü bir yapıya sahip. Karşısındaki düşmandan gelen tüm büyüyü kesip atabiliyor. Ayrıca çevresinden büyü ödünç alıp enerji patlamaları yaratabiliyor. Çok yüksek potansiyeli olan bu kılıcı adam akıllı yeteneğini kullanırken göremedik. Uzaktan büyüleri kesebilen bu kılıcı litch dışında kullanabilen tek kişi Asta. Çünkü diğerlerindeki gibi bu kılıç da ciddi anlamda büyü gücü çekiyor. En son gördüğümüz ve hepsinden daha güçlü olan Demon Destroyer Sword nedensellik kırma denilen bir yeteneğe sahip. Kılıç karşısındaki yeteneğin sebep olduğu tüm etkileri silmekle kalmıyor, onun artçı etkilerini de ortadan kaldırabiliyor. Zehri ve reenkarnasyon büyülerinde bile oldukça etkili olduğundan bu da onu en güçlü kılıç haline getiriyor. Şu an hepsi bu kadarken yeni gelecek olan filmde dördüncü bir kılıcın olma ihtimali de çok yüksek. Ancak son kılıçta henüz ustalaşamadığı için bu tamamen bir teori olarak kalıyor.
Ayrıca spoiler sayılabilir ama mangada Yami'nin kılıcını aldığını duydum. Kanalda Black Clover evrenindeki şeytanları anlattığım bir videom da bulunuyor. Ona da göz atmayı unutmayın. Size göre bu kılıçlar arasında en işlevsel olanı hangisi? Düşünceleri yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.